Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine çılgın bir deneydeyiz. Bugün Ahmet ile arkadaşlar kaleci sakatlanırsa ne olur onu göreceğiz. Bu tarz içerikleri seviyorsunuz biliyorum. O yüzden sağlam bir like atarsanız sevinirim. Bakalım ne olacak? Kaleci kale boş kalıyormuş.
Kalede kaleci yok diye de o gol atmamazlık olmaz ya.
Yani bakalım ne olacak görelim.
<chuckles> Hadi bakalım.
Sonra arkadaşlar üstünde bir tane daha ekstra deneyimiz var. Onu da göreceksiniz zaten. O sürpriz olsun. Bu videonun ana şeyi, öbürü de promosyon.
Promosyon olanına ama seninkine dokanmadım.
Promosyon. <chuckles> Ama promosyonu ben yedim de geldim. <chuckles>
Gel gel sen. Şimdi kaymasını biliyorsundur Ahmetciğim.
Biliyorum biliyorum. Arkandan dön, arkandan kayayım sana.
Hadi arkadayım bak.
Sana bir, sana, sana bir arkandan gireyim ya.
Gir gir uzaktan kay. Hocam ver bir daha.
Al.
Hop. Allah kahretsin.
Dur sana bir tane daha arkandan gireceğim.
Çok güzelsin.
<chuckles> Kaçma lan.
Hadi yakınlaş koş. Deparla koş. Deparla kay.
Hadi parla. Lan. Yat aşağı. Yat aşağı, yat aşağı ya.
Oo!
Yat aşağı
Adama bir şey olmadı ki <laughs> sen kırmızı sarıyor.
Oğlum yat aşağı yat aşağı yedik de olmadı, özür dilerim arkadaşlar. Hızlı hızlı kanka şey mi yapmam lazım? Koşarak mı kaymam lazım? Diğer türlü olmuyor galiba.
Koşarak kay ya. Bekle. Kayma. Şimdi gir. Koş koş koş. Koş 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 koş. İyice yakınlaş o zaman kay. Kay kay. Aa!
Hadi hadi öl artık ya.
Adam da iyi dayanıklı çıktı ha.
Öl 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 öl.
Sen defans aslında forvet olabilirsin. Lan topu aldın.
Lan. <chuckles>
Baba geldim. Oblak. Hop yat aşağı. <laughs> Tamam tamam gel gel.
Oğlum bak çalım atma bana. Oğlum dur.
Gel hadi gel. Kay kay. Oo.
Hadi oğlum. Aa nasıl faul değil?
Ya ben ne bileyim.
Faul değil mi bu?
Gir gir. Kral topa kayma.
Yat aşağı.
Kaleci şu tuşuna bassana bir kere. Kale girsin. Şu tuşuna bas. Hafifçe hafifçe ya da hafif hafif bas.
Kanka otomatik
Gol mü atıyor? Şu tuşuna bas ki kaleci alsın.
otomatik şey var ya onda kalmış. Ben basmadım yoksa.
Akıllı yardım. Akıllı yardımcı çakal. Gel.
Allah'ım lütfen. Niye bu kadar zor? Oblak sakatlan. Oblak öl. Oblak kaçma ananı.
Hadi koş. Koş.
Ah.
Oo!
Hadi öl artık ya.
Aa tam gitti. Sakatlandı mı lan? Aha sakatlandı.
Lan ne oldu?
Sakatlandı. Ya ya. Aha.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Kalecim gitti lan.
Öldü. Oblak öldü.
Ne olacak şimdi?
Oblak bayıldı. Oblak'ın
Ağlıyor. Ağlıyor gözyaşları içinde.
Oblan airbag patladı. <chuckles>
Sonunda sağlam kayabildi. Baksana çift almış iki bacağına. Bir de bacağın üstüne düşmüş.
Ne olacak gibi.
Aha.
Sakatlandım sakatlandı.
Şimdi ben de işte değiştirmek istemiyorum. <laughs> Maçta bir kaleci olmadan oynanmaz.
O,
Kral ben böyle oynamak istiyorum lan. Demek ki böyle oluyormuş.
ay izin vermiyor lan girmene.
Evet evet. Mesela dur saniye kullanmıyorum bak saniye saniye sayıyor ya.
Oyun sana bir hareket yaptı ben.
Ben de yapmıyorum kral yapmıyorum. Şu an kaleci gitti.
Allah Allah. Messi niye sağ bekte ya? Aha ne oldu?
Bakalım ne olacak?
Maçı bana mı verecek?
Öyle bir şey yok hocam. Aa.
Aha kendisi değiştirdi. Van Dijk geçti.
Aa.
<chuckles>
Demek ki böyle oluyormuş. Ben de kale boş kalır diye hayallerim vardı lan.
Oha! Jan Oblak öldü yazıyor.
Neyse bekle şimdi ver yeni şey yapacağız. Van Dijk'in geçmesi iyi oldu. Niye biliyor musun? Sıradaki arkadaşlar deneyimiz. Ne biliyor musun?
Ney?
Biliyor musun?
Neydi?
Biliyorum.
Söyle.
Söylüyorum.
Bilmiyorum.
Kaleci kırmızı kart yerse ne olur? Şimdi sen al topu. Ben sana gireceğim.
O bana gireceğim falan ayıp oluyor.
Sen kendinde misin? Nasıl konuşuyorsun?
Versene şu topu.
Kaymadan normalce gel al. Kaymadan. Heh bekle. Dur öyle. Dur öyle.
Oo, hocam.
Allah! Oo tertemiz. Allah!
Oo, hocam.
<laughs>
Hocam hocam hocam.
Van Dijk sarı.
Hadi tamam bir tane daha.
Şey yap bas. Hafifçe şeye bas. Van Dijk'ım ve aslanım nasıl kurtarıyor?
<chuckles> Allah'ım ya.
Bekle.
At.
Kaleciden al gel yine. Yine al. Al bakayım. Hop. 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 Oy. <laughs> Oy.
Bak.
Tamam tamam al. Hadi al. Bekle.
Heh.
Kıpıldama. Lan niye bana doğru dönüyorsun? Aa.
Oo sana kaldı.
Al.
Ver lan. Tamam ben de. Koş arkamdan kır.
Oo. Aa.
Güzel aldın güzel aldın güzel aldın.
Gel.
Oğlum hadi ver lan topu bana. Ver ver ver.
Oy. <laughs> Tamam dursun sen de.
Heh. Kır arkaya.
Lan.
Ya Van Dijk ayağının. Ver lan topu bana.
Gel. Gel al bak. Tamam dur.
Kay abi.
Gel kaleye doğru gitme. Gol yapma.
Evet, kay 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 kay.
Hocam süreyi bitirme.
Kay kay kay.
Aa!
Kay yapıyorum.
Lan gel buraya.
Oy.
Aa! Çok, çok temiz kayıyor.
Abi nasıl faul yok?
<laughs> Çok temiz kayıyor.
Oğlum Van Dijk'a bak.
Hocam sen de Interlisin. Niye de ben geldisin? Yolla kaleye doğru şey yap. Şut çek bir. Hafif ama. Hafif diyorum hala full diyor ya.
Fulledim, fullemedim ama abartma.
Gel gel.
Ver topu bana.
Tamam. O kaleye doğru gitme de.
Kay, kay arkandan. Kay hocam.
Aa! Aa, hocam hiçbir şey yok.
Biraderim oldu.
Penaltı.
<chuckles> Hakem senin ananı.
Aa kaleci ikinci sarı.
Uy.
Kırmızı ne olacak şimdi? <laughs> Kaleci kırmızı kart yedi penaltı hem.
Kaleye kim girecek?
Vallahi gidiyor kaleci, bu kaleci de gitti. Diğeri sakatlandı. <laughs> Bu da kırmızı yedi. Ben ne geçtim?
Kim?
Aa, yine buraya geldik. Ne yapacağız şimdi? Demek
Ellemezsen acaba kim atacak bu sefer?
yine de herhalde yine aynı şey oluyor. Direkt oyuncum değiştirecek bakalım. Ben
Acaba bak kanka şey yapsana, stoperlerden birisine kaleciyi soksana, acaba direkt stoperlerdeki kaleciyi mi alacak?
mantıklı.
Ya da göğlerden birisine kaleciyi sok.
Çok
Ama şey yapma.
dur. Defansı değiştirdim.
Anladın mı? Defans değil de acaba göğlerden mi alıyor?
Anladım adı.
Nereden alıyor bu şeyi? Rastgele mi alıyor yoksa?
Bakalım. Göğe bir tane kaleci aldım. Bir de Cannavario'ya soktum lazım olur diye. Kim aldı kalede? Ha bak kaleci aldı Emilia Martinez. Hadi bakalım atabilecek misin? Atamayan gay. Orta yasaktı kral. Orta yasak. Söyledim ya. Söyledim ya.
Ne söylemedin, yürü git oradan.
Dur.
Orta yasaklı diye bir şey mi var oğlum? 3 tane hakkım var zaten. <chuckles> Orta yasaklı diyor.
Peki şey yap.
Abi sağ sola vurmak yasak ya. Niye vurdun falan. <chuckles>
Belli bir oyuncu değişiklik hakkım bitse nasıl olacak acaba? Onu merak ettim. Oyuncu değişiklik hakkım bitsin de öyle yapalım arkadaşlar. En son onu da görelim.
Yine kırmızı mı yedireceğiz?
Şunu da. Evet yine kırmızı yiyeceğiz kaleci de. Bir değişiklik haklarımı doldurayım. Bakalım o zaman nasıl olacak. Gel al. Hadi gel al. Tamam dur orada.
Kay.
Dur penaltı yaptırma. İleride dur aynen. Lan dur bir. <laughs> Ya dur öyle. Oo. Bir daha al.
Bir daha kay.
Oo.
Hocam.
Oo hiçbir şey ölmedi. Oo tamam.
Hocam.
<laughs> O öldürdü direkt bu.
Tamam, buna vermedim. Tamam, buna güzel kaydın. Buna güzel kaydın.
Tamam. Sarı.
Bak kaymak zormuş değil mi? Kaymak zormuş işte bak.
Kaymak oyunda zor ya.
3
Foul almak zor. Kaymayı bayağı buffladılar.
5 kere kaydım, bir tanesi gol oldu ya.
Kaleye doğru hafifçe vur. Ya bak, bak lan hafif.
Bak kendisi
Bir de bana çeviriyor. Kral füze yolla.
<chuckles> Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum.
Ölü yaprak.
Ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum.
Gelin beyler atağa gidiyoruz. Koşun. Kandırdık. Koş. Koş.
Lan topu.
Şevçenko. Herkes yatırdı. Bıraktı. Allah kahretsin. Tamam kardeşim. Yollasana.
<chuckles> Delireceğim ya.
Bekle çık, bekle çıkayım böyle al. Ha. Ne yapıyorsun dur.
<chuckles>
Ya Allah'ım delireceğim. Bekle çıkayım çıkayım. Bekle. Lan alma şurada artık.
Benim yüzümden bu. <chuckles> Özür dilerim. Tamam. Gel. Kay arkamdan.
Aa. Tamam dur dur.
<chuckles>
Gitme gitme gitme. Anaya babaya anaya babaya. Allah kahretsin ya.
<laughs> Niye top alıyorsun benden? Utanmıyor musun peki alırken?
Yolla çabuk. Şu tuşa bas.
Heh.
Ay.
<chuckles>
Delireceğim ya. Allah'ım kimlerle iş yapıyoruz ya.
Allah ya, kafayı yedim. Tamam.
Bekle girme girme bak girme diyor. Heh. Şimdi al.
Tamam gel.
Oo! Diyor kendi <laughs> ana avradını. Bekle. Kendi kendine yolla, kendi kendine yolla, kendi kendine yolla.
Yürü.
Uzatmalara gidelim. Pardon, uzatma yoktu. Yok, uzatma yok. Zaten mor şut attı. Al şunu. Al şunu. Tamam bekle. Giriyorum arkadan.
Tamam kay. Kay artık.
Hadi.
Lütfen kay artık.
Al onu, al onu.
Ya kay artık.
Lan Allah kahretsin, maç bitti ya.
Ya Turam senin o <laughs>
<laughs> Dur yeni.
Ya Turam senin o.
Yeni arkadaşlar, biz yeni odaya tekrar çıkıp geliriz hemen. Şimdi tekrar odaya kurduk geldik. Şimdi ben kadromu bir beğenmedim. Değişikliklerini dolduralım abi. <laughs> Şu Pedri'cim gel sen. Sonra ne yapalım? Neymar gel. Forvet'te iyi oynarsın. Sonra Eto çekelim. Cannavaro çekelim. Bir de Vieira sert girer. Tamam. Değişik hakkımız oldu. Bakalım şimdi kaleciyle gelsek ne olacak? Fair play kardeşim. Fair play. Şöyle. Aha. Değişiklik.
Koke, Savic, Rodrigo de Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Şöyle bir yeni kaleye doğru.
Herkes değişti.
Yeni kaleye doğru bir şut.
Şöyle yolladım kaleye.
Hesaplamamıza gerek kalmadı. Tamam gel.
Keşke kaleciyi de defansa düşürseydim. Neyse al şunu. Çık oradan, çık oradan. Geri gel, geri gel. Kimsenin olmadığı yere. Aa!
Oy.
Ana hiçbir şey olmadı.
Vallahi öyle. O çok iyi kayıyor. Baya bu oyunda çok destekli kayıyorlar ha. Aşırı destekli.
Evet evet. Çık oradan.
Kay.
Aa! Yetmedi.
Bak. Uy, çok güzel kaydın.
Aa! Aa! Gaza geldim. Böyle defans ileri alayım da şöyle. Herkes ileri beyler. Allah, hata yaptım. Aa, aa, şimdi bakalım.
Oo, yedin kırmızı, yedin kırmızı.
İkinci sarı. Şimdi ne olacak?
Vermedim lan.
Bu yardan nasıl? <laughs>
Gel lan noktası diyorsun ha kendine.
Allah, ha, sonunda.
Vermedim.
Ya kral niye dönüyorsun 360?
Kay. Uy.
Allah! Aa, hiçbir şey ölmedi.
Hiçbir şey yok mu?
Kale yolla.
Tamam sen de. Hemen ver geri bana.
Gel gel. Şuradan al şuradan.
Ver lan bunu, ver lan şunu.
Al. Kendi kendine doğru yürü. Oy!
Oo, tam ayağımı kırdım. Tam ayağımı vurdun. Çok temiz vurdun hem de.
Alacağım artık, ver kırmızıyı. Ha sonunda.
Çıkar göster dedi. Çıkardı gösterdi.
Şimdi ne olacak lan acaba?
Şimdi defansı sokacak bence. Sence?
Bakayım. Şimdi 30 saniye bakalım yine defansı mı atacak? Defansı atarsa artık arkadaşlar challenge bitiyor yani.
Orta sahada hiç kaleci var mı peki?
Kanka değişik akım doldu ya.
İşte sen forvete mesela kaleci koysan kale...
Ama kaleci alıyor, kaleci alıyor. Öncekinde kaleci aldı direkt.
İşte adamlar bunu fixlemişler, helal olsun.
Lan kaleye boş bıraksana lan. Şöyle bir sürpriz yap. Bug'a girsin oyun. Lütfen. Lütfen. Come on.
Come on come on shake your bamba. Haydi.
Ve bakalım ne oldu? Ya kaleye kim attı lan? Vursana bir. Demek ki arkadaşlar direkt şey yapıyor. O Van Dijk atmış. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aklınızda böyle daha değişik deneyler, challenge'lar falan varsa yorumlara yazın, biz de yaparız. Neleri merak ediyorsunuz? Tüm takım kırmızı yediği yaptık, 100 gol yaptık, daha ne yapalım? Bunu da yaptık. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Haydi bay bay.